Evet, hepinize merhabalar. Metin Yayınları Tyt Matematik Soru Bankası'nda rasyonel sayılar kısmının üniversiteliyim 9. testiyle karşınızdayız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz Marmara Denizi'nde oluşan müsilajı incelemek için denizden rastgele alınan bir görüntü 5x5 birim kareye ayrılmış ve bu inceleme alanının şekilde belirtildiği kadar kısmının müsilajla kaplı olduğu görülmüştür. Buna göre bu inceleme alanında müsilajla kaplı kısmın alanının tüm inceleme alanına oranı hangisi olamaz diyor. Şimdi bakın, daha önce çözdüğümüz testlerde sadece belli kısımlar, yani tam olarak sayabildiğimiz kısımları oranlıyorduk. Fakat burada nedir? Ekstradan mesela ben burayı 1, 2, 3, 4 diye sayarım ama ben burayı yarım mı sayacağım, 2 bölü 3 mü sayacağım bilmiyorum. Böyle yarım yamalak şeyler varsa taktiğim ne olacak? Şimdi şöyle söyleyeyim, netler üzerinden yoğunlaşacağız sorulara. Ne demek yani? Mesela şurada net olarak görebildiklerim, tam müsilajlı olanlar, artıyla göstereyim ben onları. 1, 2, 3, 4 tanesi, hatta 5 tanesi tam olarak nedir? Müsilajlı. Yarımları saymıyorum ama ben neyi biliyorum bak. 5 bölü tamamı kaç kareden oluşuyor? 25. Bir kere müsilajlı kısım %100 5 bölü 25'ten fazla. Bak şuralarda fazlalıklarım da var. Peki tamam. Neyden az peki? Bu sefer net olarak temiz olanları sayıyorum. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 şuralara bulaşmış. 7, 8, 9. 25'ten 9'u çıkardığında ne olacaktır? 16. 16 bölü 25'ten de ne olacak? Az olacak. Peki benim aradığım yer bu aralıktaysa eğer, şimdi şıklara bakıyorum, hangisi olamaz diyor. Ben paydayı da şıkların paydasını da 25 olacak şekilde genişletiyorum. Şurayı 5 yaptığımda 15 bölü 25 arada mı? Arada olabilir. 25 olması için 12,5 ile çarparım. 12,5 bölü 25 yine bu arada mı? Evet olabilir. 5 ile genişlettiğimde 10 bölü 25 olabilir. 2,5 ile genişletirsem payda 25 olur. 2,5 ile 3'ü çarptığımda nedir? 7,5 bölü 25 olabilir. Ama E şıkkına baktığımızda 25 yapmak için 5 ile genişlettiğimde 5 bölü 25 olur ki 5 bölü 25'ten büyük olması lazım. Cevabım Edirne.
İkinci sorumuzda ne diyor? Bir demir ustasına 12 bölü 5 cm uzunluğunda bir demir çubuk siparişi verilmiş. Buna göre bu ustanın aşağıdaki kestiği demir çubuklardan hangisi siparişe uygundur diyor. 12 bölü 5 bir kere kaç ediyor? Hemen şöyle bir paydasını 10 olacak şekilde genişlettiğimde 24 bölü 10'dan 2.4 santimetre ediyor. Bir kere şunlar zaten çok uzun. Hani 2 santimi geçiyor. Ben şöyle birazcık daha 2.4'e yakın olacağını tahmin ettiğim bir şıkka bakayım. Mesela D şıkkına. Bakıyorum şöyle 0, 2. Şurası 2,5 olduğuna göre şu çizgide 2.4'e denk gelecektir. Yani cevabım Denizli olacaktır diyorum. Evet, üçüncü sorumla devam ediyorum. Aşağıdaki sayı doğrusunda 0 ile 1 arası eş aralıklara, 1 ile 2 arası eş aralıklara bölünmüş uzun çizgilere denk gelen sayılar tam sayılar. Ax artı by 1 olduğuna göre x eksi y farkının en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi 0 ile 1 arasını önce bir inceleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5 parçaya ayrılmış. O zaman ben bunu 5 bölü 5 olarak düşündüğümde burası 4 bölü 5, 3 bölü 5. Yani A dediğim şey ne olacak? 3 bölü 5 olacak. Şimdi B'ye bakalım. 1 ile 2 arası 1, 2, 3 parçaya bölünmüş. O zaman ben bunu 6 bölü 3 olarak yazsam. Burası ne olacak? 5 bölü 3, 4 bölü 3. B de nedir? 4 bölü 3 olacak. Peki ben şuradaki işlemi biraz toparlayayım. 3x bölü 5 artı 4y bölü 3 eşittir 1. Paydalarımızı eşitleyelim hemen. Şurayı 3 ile şurayı 5 ile. Buradan ne olacak? 9x bölü 15 artı 20y bölü 15 eşittir 1. Yani 9x artı 20y ne olacaktır? İçler dışlar çarpımı yaptığımda 15 olacak. Şimdi burada x ile y hani uzun çizgilere denk gelen sayılar tam sayıdır ya, yani x ile y'nin tam sayı olmasını istiyorum. Şimdi x sıfırın solunda olduğuna göre x'e negatif bir değer vereceğim. X'e mesela eksi 1 versem eksi 9 eder, karşıya atarım. 24 eder. 24 20'ye tam bölünüyor. Tam sayı çıkmaz. Eksi 2 versem eksi 18. 15 artı 18'den yine tam sayı çıkmaz. Ama şöyle devam ettiğimde eksi 5 verdiğimde x yerine burası eksi 45 yapacaktır. Karşıya attığımda 15 artı 45'ten 60. 20y 60 sa y de ne olacak? 3 olacak. Şimdi x eksi 5, y de 3. X eksi y'yi soruyor bana en büyük değeri. Eksi 5 eksi 3'ten cevabım eksi 8 olur. Yine buraları tam sayı yapan farklı değerlerde bulurum. Ama ben burayı uzattıkça ne olacak? X işte eksi 8'lere eksi 10'lara falan gelecek. Şurada en büyük değerini kaybetmiş olacağız. Şimdi dördüncü sorumla devam ediyorum.
Dördüncü soruda ne demiş? Mavi olanına eksi 1 ile 0'ın, pembe olanına 0 ile 1'in ortasındaki sayının. Eksi 1 ile 0'ın ortasında kim var? Eksi 1 bölü 2. 0 ile 1 arasında da ne var? 1 bölü 2. Sayının işaretlendiği şekil 1'deki iki sayı doğrusu işaretli noktalarında şekil 2'deki gibi dik kesiştiriliyor. Burada şu noktalarda işaretlenmiş ve o işaretlenen noktalar birleştirilerek bir doğru çizilmiş. Boyalı bölgenin çevresini soruyor sana. Şimdi şöyle düşünelim. Mavi bölgenin mavi sayı doğrusu nereden işaretlenmişti? Eksi 1 bölü 2. Şuranın ben eksi 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. O halde ne olacaktır? Şu aradaki mesafeye bakabilir miyim? Bakarım. Eksi 1 bölü 2 eksi eksi 3 bölü 2'den artı 3 bölü 2 olacak. 3 eksi 1 2 bölü 2'den şurası ne? 1 birim. Şimdi şu aradaki mesafeye bakayım. Pembenin işaretli yeri neydi? 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2 eksi eksi 1 bölü 4'ten 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 olacak. Bu da payda eşitlediğimde ne olacak? Burası da 3 bölü 4 olmuş olacak. Burayı da bulduk. Burası da ne? 3 bölü 4. Şimdi burası 1. Burası 3 bölü 4. Pisagor'dan şurayı bulabilirim. 1'in karesi 1 artı 3 bölü 4'ün karesi 9 bölü 16. Şuraya da a dersem eşittir a kare diyorum. Buradan 16, 9 daha 25 bölü 16 a kare ise a ne olacaktır? 5 bölü 4 olacak. Tamam, artık çevresine bakalım. Şurası 5 bölü 4 artı şurası neydi? 1'di artı şurası da 3 bölü 4. 5 bölü 4, 3 bölü 4 daha 8 bölü 4 yani 2. Bir de burada cevabım 3 olarak bulunmuş oluyor. Peki 5. soruyla devam ediyorum. Turhan aynı büyüklükteki asetata aşağıdaki işlemleri uyguluyor. Birincisini 5 eşit parçaya ayırıyor. 3 parçasını şeffaf mavi boyayla boyuyor. Yani buranın ifade ettiği kesir nedir? 3 bölü 5. İkincisini 3 eşit parçaya ayırarak iki parçasını şeffaf sarı boyayla boyuyor. Tabii ben bunu yazıcıdan çıkardığım için ve yazıcının renklerinde biraz sıkıntı olduğundan bu pembe olarak görünse de siz burayı şu ikisini sarı olarak bir hayal edin bakalım. Peki burayı ben kesir olarak ifade edersem ne olacak? 2 bölü 3 olacak. Daha sonra ne oluyor? Turhan daha sonra bu kartları aşağıdaki gibi üst üste yerleştirdiğinde ikisi de şeffaf ya.
Çakışan renkler yeşil görünüyor. Ben size hemen sorunun orijinalinden nerelerin yeşil göründüğünü de göstereyim. Şuralar ne oluyormuş? Yeşil görünüyormuş. Buna göre Turhan'ın yeşil bölgeyi elde etmek için yaptığı işlem. Peki burada yeşil olarak boyalı bölge tüm bölgenin kaçta kaçı? 6 bölü 15. Şimdi bak, senin elinde iki tane kesir vardı ve sen bunlardan 6 bölü 15 elde ettin. Hangi işlemi yaparsan sen 6 bölü 15 elde edersin? Bununla bunu çarptığında değil mi? Bak şöyle 3 bölü 5 çarpı 2 bölü 3 yaptığında 3 kere 2 6, 5 kere 3 15. Aynen de bunu elde ettin. Şimdi sana sorulan şıklarda hangisidir? 3 bölü 5 çarpı 2 bölü 3'ten Ceyhan'dır diyorum. Evet, 6. soruyla devam ediyorum. 6. soruda diyor ki aşağıda bir karpuz, bir kavun ve bir portakalın elektronik bir tartıyla yapılan 3 farklı ağırlık ölçümü verilmiştir. Buna göre portakalın ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi ben bir karpuzu ölçmüşüm. Kaç gelmiş? 12.6. Bak burada da bir karpuz bir de kavun ölçmüşüm. Karpuzun zaten kaç kilo olduğunu biliyorum. 12.6. O zaman kavuna ne kadar kaldığını bulabilmem için 20'den 12.6'yı çıkarmam lazım. 20'nin virgülü sonundadır. Şurada 0 hayal ederim. 10'dan 6 çıktı 4, 9'dan 2 çıktı 7. 7.4 de nedir? Kavunun ağırlığı. Bak şurada da bir kavun var. 7.4 ile bir portakalı tartının üstüne koyduğumda 9.8 geldiğine göre 9.8'den 7.4'ü çıkardığımda da portakalın ağırlığını bulmuş olacağım. Buradan cevabım nedir? 2.4 olarak bulmuş olur. Cevabım Ceyhan'dır diyorum. Peki devam. Sorumuz uzun bir soru anlaşılan. Bir lise öğrencisi bir ortaokul öğrencisinin kesir problemleriyle ilgili ödevine yardım etmek için aşağıdaki modellemeleri yapmıştır diyor. 4 litrelik su 2 bölü 3 litrelik kaç tane şişeye doldurulabilir diye bir soru var. Bu da modellemesini yapıyor. 3 tane ayrı modelleme, lise soruya da geleyim ben. Ona göre inceleyelim. Buna göre lise öğrencisi yukarıdaki işlemlerden hangisini modellerken yanlış yapmıştır diyor. Yanlış modellediğini arıyoruz. Şimdi bakıyorum. Birincisinde 2 bölü 3 litrelik kaç şişeye doldurulur diyor ya. Şurası 2 bölü 3 litre mi? Şurası 2 bölü 3. 2 bölü 3 Yine şuraya da baktığımızda 2 bölü 3, 2 bölü 3. Peki bu birinci şişe toplam kaç tane şişe var? 6 tane şişe var. 6 çarpı 2 bölü 3'e baktığınızda 12 bölü 3 edecek. Yani 4 litreye denk gelir. Doğru mu modellenmiş? Doğru modellenmiş. İkinciye bakıyorum. 3 bölü 4 tonluk bir yük. Hemen şöyle 3 bölü 4'ü modellemiş önce. Burada sıkıntı yok. İki eşit parçaya ayrıldığında sonra da ortadan 2'ye bölmüş. 2 eşit parçaya da ayırmış. Burada da sıkıntı yok. Her bir parça kaç ton olur? Zaten 3 bölü 4'ü 2'ye bölerseniz 3 bölü 8 olmuş olur. Bu modellemede de herhangi bir sıkıntı yok. 1 ve 2 doğru. Şimdi üçüncüye bakıyorum. 2 bölü 3 metrelik bir ip. Evet. 2 bölü 3 metre. Bakıyorum 2 parçasını almış 3 parçadan. 1 bölü 6 metrelik kaç parçaya ayrılır? Yani burada aslında yapacağın işlem ne? 2 bölü 3'ü 1 bölü 6'ya bölmek. 2 bölü 3 çarpı 6 bölü 1'den şurası ne olur? 4 olur. 4 parçaya ayrılır. Bu ne diyor? 4 bölü 6. Tabii bu yanlış. O zaman cevabım nedir diyorum? 1 ve 2'dir diyorum. Denizli. Evet. Ve 8. bu testin son sorusuyla devam ediyorum. Arızalanan bir hesap makinesi ondalık sayıların virgülünü çarpma işlemi olarak algılamaktadır. A, B, C, D birer rakam olmak üzere A virgül B, C. Şimdi neyi çarpma algılıyordu? Virgülü çarpma algılıyordu. Buna bunu çarpmışız. Evet, biraz önce ufak bir çekim sıkıntısı yaşadık diyelim. Tam ben anlatırken ezan okunmaya başladı. Ben de videoyu durdurdum. O arada da sonrasında çekimi yaptığımda bastığımı zannettim fakat basılmamış. O yüzden ben bunları çözmüş oldum. Ben hemen size onun üzerinden anlatayım. Şimdi hani hesap makinemiz virgülü çarpı olarak algılıyordu. O yüzden ben burayı A virgül BC olarak değil de A çarpı BC olarak yazacağım. Çarpı D virgül E olarak değil de D çarpı E olarak algılayacağım. Eşittir ne olacakmış? 111 olacakmış. Şimdi 111'i çarpanlarına ayırdığınızda 37 çarpı 3 olacak. 37'yi ben mecbur neye vereceğim? 2 basamaklı olan BC sayısına vereceğim. Geriye elimde 3'ün çarpanları olan 3, 1 ve 1 kalıyor. Benden istenen ne? Şunun sonucunun maksimum olması. Ben mesela A yerine 1 versem burayı çarpma olarak algılayacak ya, 1 çarpı 37 gibi bir şey olacak. O zaman ben sonucu fazla, yani büyük elde edemem. O zaman A'ya 3, D'ye 1 ve E'ye 1 vereceğim. O zaman 3 çarpı 37'den 111, D ve E'ye de 1 vermiştim. 1 çarpı 1'den de 1. 111 artı 1'den cevabım ne olacak? 112 olmuş olacak. Yani Edirne. Evet, bu sefer kayıt düğmesine bastığımdan emin olaraktan videoyu tamamlamış oluyorum. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.